Haftalık Doz'un ikinci bölümünden herkese merhabalar sevgili dostlar. Bu videomuzda da yine hafta boyunca derlediğimiz teknoloji haberlerini sizlerle eşimle beraber paylaşacağız. Yine kameranın arkasında eşim bizlerle olacak. Soruları, gündem konularını söyleyecek. Ben de burada yorumlarımı sizler için dile getireceğim. Dilerseniz ilk gündemimizle başlayalım.
İlk gündemimizde Trump var. Bu yeni gümrük vergisiyle ilgili oyun ve oyun konsollarının fiyatlarının çok etkileneceği söyleniyor. Sence şimdiden oyunları stoklamak doğru olur mu?
Ya şöyle, zaten geçtiğimiz haftalarda Trump artık üretim yapanları, çip tarafında ve teknoloji tarafında üretim yapanları Amerika'ya davet etti. Artık üretimlerinizi burada yapın dedi. Tabii ki buna uymayan birçok marka oldu. Hatta Kanada ile arası son günlerde biraz sürtüşmeye de başladı. Bununla beraber stok evet yapılabilir. Yani stok yapmak bizim için, özellikle Türkiye için faydalı olacaktır. Benim asıl buradaki dikkatimi çeken olay haberde şuna değinilmiş. Switch'in 300 dolardan 400 dolara çıkacağı, PlayStation 5 Pro'nun da 700 dolardan 1000 dolara fiyat artışının olabileceği söyleniyor. Şimdi PlayStation 5 Pro'da 300 dolarlık bir fark olacağı söyleniyor ki ülkemizde bunu çarpı 2 yaparız büyük ihtimalle. 600 dolarlık bir fark PlayStation 5 tarafı için inanılmaz, yani kötü bir durum olacak bizler için. Ülkemize zaten biliyorsun teknolojik ürünlere ulaşım çok zorlandı, zorlaştı. Bu noktada da PlayStation sevenler, ben çok açıkçası konsol tercih etmiyorum. Bilgisayarda genelde oyunlarımızı oynuyoruz ama bu noktada bence sıkıntılı günler bizi bekliyor gibi görünüyor. Dijital oyun fiyatları da fiziksel oyunun azalmasıyla beraber dijital oyunların fiyatlarının da yükseleceği söyleniyor. Tabii ki burada yani böyle bir yaptırım her alanda yükselişe sebebiyet verecektir. Çünkü yani hiçbir şey fark edeceğini de sanmıyorum. Adam fiziksel oyun çıkarmayacak, dijitale yönelecek. Oradaki farkı da dijital oyuna yansıtacak gibi gibi. %75'i Çin'de üretilen konsolların fiyatlarında genellikle artış bekleniyor ki zaten burada çoğu konsollarda artık yani konsol Apple'ın iPhone'ları bile bugün Çin'de üretiliyor. Dolayısıyla birçok üründe zam bekleniliyor. Bizi nasıl günler bekleyecek bunu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz.
İkinci maddemizde de AMD var. RX 9000 serisinin Türkiye fiyatları belli oldu. Ne düşünüyorsun? Bir de bizimle fiyatları paylaşır mısın?
Bunu geçtiğimiz hafta Haftalık Doz'un ilk bölümünde daha tanıtıldı. Biz yayınladık. Sonra Türkiye genel Avrupa lansmanı yapıldı ve fiyatlar açıklanmıştı. Biz orada sızıntıları derlemiştik Çin'deki lansmandan sonra. Her şey belli oldu. Türkiye fiyatları belli oldu. Bizi izleyenler de şu an ekranlarda görüyordur. Yani fiyatlar beklediğimizden çok ama çok düşük geldi. İki fanlısı 27.000 TL. Sapphire'in Radeon RX 9070'i. RX 9070 XT'nin fiyatı da 31.500, 31.000, 32.000 TL bantlarında 3 fanlı versiyonu bu arada. En yüksek fiyatı benim şu an gördüğüm kadarıyla 33.800 TL civarlarında. 9070 XT'nin fiyatı gerçekten çok ama çok uygun. İlerleyen dönemlerde ki buna güzel indirimler de geleceğini düşünüyorum ki 9070'in fiyatı 27.000 TL. Rakiplerine baktığımızda 5070 ve 5070 Ti'lerle arasında inanılmaz bir fark var. Özellikle ülkemizde. Şunu da belirteyim. Baktığım sitede de RTX 5070 Asus Prime'ın fiyatı 30.000 TL. Özellikle Asus tarafında sadece bu kadar düşük fiyatı görüyoruz. Diğer fiyatlara baktığımızda da 35.000, 36.000, 37.000 TL'lere kadar çıkıyor. Rekabet kızışıyor.
Oyun testlerine de baktığımda 2K ve 4K'da 9070 ve 9070 XT'nin performansları mükemmel noktada. Özellikle ham performans tarafında hem 5070 hem de 5070 Ti'yi geçmiş durumdalar. AMD özellikle orta, orta üst segmente çok güzel dersine çalışmış. Buradaki 5070 ve 5070 Ti dominasyonunu kesinlikle kıracağını düşünüyorum. Ülkemizde bunu hani ülkemizde genelde fiyatlar 2-3 katına Nvidia tarafında çıktığı için AMD'yi bu fiyat skalasında görmek beni mutlu etti.
Hı hı.
Fiyatlar evet hala yüksek mi? Bazı noktalarda yüksek kalabiliyor ama rakibi Nvidia'ya göre kıyasladığımızda ki Nvidia'nın stoğu yok.
Ama ulaşılabilir.
Nvidia'da herhangi bir işte kart bulunamıyor. Tabi AMD tarafında durum nedir ne değildir onu bilemiyoruz ama fiyatlandırma konusunda gerçekten benim hoşuma giden güzel bir detay oldu bu nokta.
Hı hı.
Oyun testlerini de tabi arkadaşlar da girip YouTube'dan gaming test YouTube sayfalarına gidip bakabilirler. Özellikle 9070 ile 5070'i, 9070 XT ile de 5070 Ti'yi karşılaştırıyorlar. Hem 2K'da hem 4K'da. Çoğu oyunda %70, %80 yeni oyunlarda AMD kartlarının büyük bir üstünlüğü var. Hem performans tarafında hem de DLSS, FSR teknolojisiyle beraber. Bu noktada kart da bize tabii incelemeye gelirse bunu da canlı canlı test etmiş oluruz. Ben bu durumdan oldukça memnunum. En azından ülkemizde oyun severler daha uygun fiyata performanslı ekran kartlarını AMD sayesinde de alabilirler. Umarım 5080'e 5090'da güzel rakip çıkartırlar ilerleyen dönemlerde. AMD Ryzen tarafındaki sektöre dominasyonu vurduğu gibi, masaya elini yumruğu vurduğu gibi Nvidia'nın ekran kartı tarafında da yumruğu masayı sertçe vurur.
Üçüncü maddemizde 20.000 euroya Volkswagen'ın Every1 arabası geldi. Elektrikli, çok uygun fiyatlı. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bununla alakalı zaten kanalımızda da bir video yayınlamıştım. Bir 3 dakikalık hemen kısa bir haber derlemesi yaptım.
Hı hı.
Aracın fiyatı tamamen Çinli rakipleriyle, hani biz de buradayız Avrupalı olarak Volkswagen köklerimizden yeniden doğuyoruz. Ucuz elektrikli araç sizlere yaptım. 2027'de de yollarda göreceksiniz diyor ama şimdi bu arabanın 2027'de piyasaya gelmesi, Çinliler 2027'de hangi noktaya gelecek? Onu da o videomuzda da söylemiştim. Bu noktada 20.000 euro pahalı kaçabilir. Yüksek kalabilir. Çinliler 15.000 20.000 dolar bandında da hali hazırda 400-500 kilometrelik menzil sunan araçları da yapıyorlar, yapmaya da başlıyorlar. Kolları güzel bir sıvıyor Çin tarafı da.
Ama 20.000 euroya çok olabilir diyorsun ya. Özelliklerini paylaşmışlar mı ki?
Ya 250 kilometrelik bir menzili var.
Aa.
Bununla beraber 130 km saat son sürat bir hızımızı karşılıyor bizi. 40 kWh saatin altında bir batarya ki zaten küçük bir batarya.
Evet.
Vergilendirme tarafında evet ülkemiz için iyi olabilir. 1 milyon TL'nin biraz üzerlerinde bu araba konumlandırılabilir ama 250 kilometrelik menzil ki bunu hadi günlük kullanımda 180-200 kilometre arası da düşünebilirsek yani
Ama zaten 1 milyonun üstüne çıktıktan sonra Türkiye'de başka bir araçta bulursun ki 200 kilometrelik menzil.
Ya bu elektrikli tarafta çok alternatif yok. Yani 1,5 milyonlardan başlıyor adam akıllı arabalar ama benzinli tarafta 1 milyona, işte hibrit benzin tarafında 1 milyonun üzerlerinde güzel arabalar var. Yani menzili düşük. Polovari bir iç hacimden bahsediliyor ki ya tamam hadi bunu kabul edebiliriz. Ülkemizde alıştık küçük arabalara binmeye. Bu şekilde araçlarla seyahat. İç tasarımı güzel. 350 litrelik yanlış hatırlamıyorsam bir bagaj hacmi vesaire var. Yani ebatına göre kabul edilebilir ama 20 bin euro bu araç için bence pahalı. Yani hep burada tabii Çinlileri kıyaslamamız gerekiyor ki zaten bütün sektörü domine ettiler. Elektrikli araç, benzinli, hibrit araç tarafında artık Çin arabalarını bütün dünya konuşuyor. Volkswagen'in de işi zor ama tabii ki hamlesi güzel. İnşallah bunun devamı gelir. Farklı modellerle uygun fiyatlı elektrikli arabaları Avrupalı üreticiler tarafında da inşallah görürüz.
Seninle birlikte Grok'un Unhinged modunu izlemiştik. Hatırlıyor musun bu videoyu? Bu Grok'un Unhinged modunu izlemiştik seninle beraber, böyle tam sokak jargonuyla konuşuyor ya. Tam masklık bir hareket zaten de sen ne düşünüyorsun?
Yani bununla alakalı tabii videoyu sesli olarak verebilir miyiz bilemiyorum ama bir podcast'te katılıyor. Orada Grok'un bizim görmediğimiz, tabii kendisi bütün test aşamalarını takip ettiği için Unhinged modu dediği dengesiz bir mod koymuş.
Hı hı.
Yapay zeka ile konuştuğu. İşte küfür ediyor. Yani küfür ediyor derken argo konuşuyor. Ne yapıyorsun be adam falan gibisinden böyle değişik bir mod getirmiş. Güzel de bir şekilde sohbet ediyor. Yani tamamen saçmaladığı, argoyu kullanarak ne yaptım işte gibisinden böyle, şimdi tabii <laughs> çok da konuşamıyorum.
Hı hı.
Konuşursam biplememiz gerekecek.
Ama kullanışlı mı sence bu modu?
Yani
Yani nereye entegre edersin ki?
ya şöyle, bu bir mod. Tabii bunu da değiştir. Yani bu şey gibi konuşan kişiyi Siri'yi erkek veya kadın olarak değiştirebilmek gibi bu tarz bir mod. Yani ses değişikliği gibi bunu düşünebilirsin. Böyle bir mod koymuş. Normal modu da var bu arada. Efendi tatlı tatlı konuştuğu mod da var.
Hı hı.
Bunu kullanabilirler mi? Yani ben olsam ben de denerdim açıkçası nasıl konuşuyor. Çünkü biliyorsun yapay zekada şu an filtreleme var. Küfür edemiyor, argo konuşmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Elon Musk bunu dengesiz modda bunları biraz daha yani seviyesini daha esnek tutuyor.
Esnek tutuyor.
Argo kelimesi seviyesini biraz daha düşürmüş. Tabii ana avratta sövmüyor ama argoyu sık sık kullandığı bir mod. Dolayısıyla ben de merak ediyorum geldiğinde.
Aslında argo ama bir de böyle şey aşağılayıcı bir tonda konuşuyor.
Tabii tabii. Yani evet, tamamen dengesiz, yani aşağılayıcı, alaycı tavır, argo konuşma, böyle değişik bir mod gelecek ilerleyen günlerde Grok'da yapay zeka tarafından.
Evet. Hı hı, hı hı.
Bakalım tabii Türkçe olacak mı olmayacak mı belli değil henüz ama ilerleyen günlerde İngilizcesinde olsa bir test ederiz, bir deneyimleriz.
Olmayacaktır muhtemelen. Tabii tabii.
Yani bu noktada şuna değinmek istiyorum. Yapay zeka tarafı çok ama çok farklı farklı yerlere evriliyor. Bunu da tabii izleyenlerimiz de yakından biliyordur. Bundan bir sene sonra nerede olacağız hep birlikte göreceğiz.
Şimdi M3 iPad ve M4 MacBook Air için bir sorum var. Donanımı sence nasıl?
Yeni çıktılar biliyorsun.
Şöyle, tabii Apple bunları sessiz sedasız güzel bir şekilde tanıttı. Özellikle kanalda da geçtiğimiz hafta bir 2025'te M1 MacBook Air alınır mı diye bir video çekmiştim. 5 yıllık bir laptop. Ben de 4 yıldır dolu dolu kullanıyorum cihazı. 16 GB'lık versiyonu hala işimi görüyor. Bütün video kurgu işlemlerinde canavar gibi bütün işlemlerini hallediyor. M4'ün seçeneklerine böyle baktığımızdaki izleyenler de şu an ekranlarında görüyordur. Bence en alınabilecek 49.000 TL'lik değil de 59.990 yani 60.000 TL'ye 10 çekirdek GPU, 10 çekirdekli CPU, 16 RAM, 512 SSD ile beraber 60.000 liraya bütün yoğun yük altındaki işlemlerini yapabilecekleri canavar gibi bir laptop. Fan da yok bunun içerisinde ve evet, M4 yeni MacBook Air.
M4 değil mi?
İçinde fan yok, incelik, tasarım, muhteşem touchpad'i, kullanılabilir, kullanışlı, ekran kalitesi, özellikle video prodüksiyon, kurgu ve sanatsal bu tarz işlemlerde bence herkesin bu işlerden para kazanan herkesin evinde olması gereken bir laptop ki 60.000 TL'ye Windows tarafındaki oyun laptoplarını, çünkü burada baz almamız gerekiyor ki yüksek performans veren bilgisayarlarda 60.000 TL'ye 4050'li 4060'lı laptopları zar zor bulabiliyoruz ki Apple tarafında burada 10 çekirdekli işlemcisi, 10 çekirdekli ekran kartı ile beraber performansı çok çok daha iyi olacaktır. 60.000 liraya evet pahalı gelebilir ki ben ilk M1 MacBook Air'imi 16 GB RAM versiyonu 16.000 TL'ye almıştım. 5 yılda nereden nereye gelmişiz ama bu işten para kazananlar için 60.000 TL bence makul sayılabilecek bir noktada. Güzel bir hamle ki M4 işlemcinin performansını da az çok kestirebiliyoruz ki belki elimize ulaşırsa test etme imkanı da bulursak bunu da yine bizi izleyenlerle paylaşırız. Bence alınabilecek güçlü iş tarafında hani sırtına bin seni bütün işlerini halletsin, istediğin yere götürsün tarzında bir laptop bu noktada tercih edilebilir. Fiyatlarını da normal buldum açıkçası.
Peki M3 iPad için ne düşünüyorsun? Çünkü beni M2 ile arasında bir fark olmadığına ikna etmeye çalışıyordun.
Ya şöyle, tabii ki bu işlemi genelde iPad'den video kurgu, montaj, çizim için kullanan dostlarımız yeni bir iPad alacaksa tabii ki de M3 alsın. Bu noktada yine Apple'ın yapay zeka desteği ve M3 çipinin vermiş olduğu tabii ki M2'den daha güçlü bir işlemci. Dolayısıyla işlem süresi ve video kurgu süreleri kısalacaktır ama M2 bir iPad Air'ları da varsa bizim gibi yenilemelerine pek de gerek kalmayacaktır. Yine uzun yıllar 3-4 yıl kullanabilirler. Yeni renk çeşitleri gelmiş. iPad'e de M4 Air'a da yeni renkler konulmuş. Yani fiyatları iPad Air'a bakıyorum 30.000 TL başlangıç fiyatı var M3 iPad Air'ın.
Makul gibi.
Şimdi ben giderim tabii ki hani bir iPad'den mi kurgu yapmak? Tabii ki iPad'in kullanım alanıyla MacBook'un kullanım alanları farklı ama üstüne bir 30 lira 20 lira daha koyup ben gider M4 MacBook Air alırdım. 13 inçlik versiyonundan bahsediyorum. Çünkü yani şu önümüzde şu an 13 inçlik M1 MacBook Air tablet gibi bir bilgisayar. Yani herhangi bir bana en azından fark yok. Tabii ki bu tamamen kişiye açık, kişiselleştirebilir. Herkesin görüşü bu noktada farklı olabilir. Benim mesela bu laptop Bana göre tabletten bir fark yok. Çünkü 1.2 kilogram bir ağırlığı var. Klavyesi içerisinde gömülü gelen bir tablet gibi düşünebiliyorum bu laptopu. Dolayısıyla M3 iPad Air'da bu noktada tercih edebilir. Fiyatı bence yine ülkemiz için iyi.
Bence de fiyatları oldukça makul Türkiye'de. Son olarak da Nvidia'nın ROP sorunu vardı biliyorsun. Geçen bölümde de konuşmuştuk.
Evet.
Şimdi laptoplarda böyle bir sorunun ortadan tamamen kaldırıldığını açıklamışlar. Sence doğruluk payı nedir?
Yani bunu doğruluk payı şöyle, %100 gerçek gözüyle bakıyorum. Nvidia'nın küresel halkla ilişkiler direktörünün yaptığı resmi açıklamayla bu söylentileri yalanlamış.
<laughs>
Kesinlikle yani büyük %99 şimdi adama da kefil olmuş gibi olmayayım ben burada. Sorun olmayacaktır ki zaten ağızları yanmıştır bu noktada. Bir sürü değişime ekran kartı geliyordur. En azından notebook tarafındaki GPU'larda, ekran kartlarında RTX 50.000 serisinde laptoplarda ROP sorunu görünmeyecek. İlerleyen aylardaki ülkemizde de satışa çıkacaktır. Bir laptop almak isteyenlerin içine de su serpilmiştir diye düşünüyorum. Özellikle bunu tavsiye videolarımızdan da gördüğüm için laptoplar oyuncu tarafında da ve iş odaklı çok tercih ediliyor. Nvidia'dan resmi açıklamada herhangi bir ROP sorunu olmayacağı söylendi. İnşallah farklı farklı sorunlarla da karşılaşmayız. Bu noktada ben de açıkçası tabii seviniyorum. Çünkü ülkemizde arızalı ürün çıkacak. Onu geri iade edeceksin. Marka kabul edecek. Senden mi benden mi? Yani diyorsun ki Nvidia'nın kendisi kabul etti. Al kartı. Kart geldi. Ben size parasını vereyim. Parasını alsan ürün yok. Hani çünkü yeni ürün, piyasada ekran kartı yok. İnşallah laptoplarda böyle bir sorun olmaz diyecektim ama zaten ROP problemiyle karşı karşıya kalınmayacağı için bu tarz ekran kartıyla alakalı bir sorun olmayacaktır. İyi ki de olmamış. Ülkemizde çünkü sancılı bir tarafa doğru bu iade, yeni ürünle değişim süreci çok farklı yerlere evrilebilirdi.
Tabii tabii.
Bunun da haberini vermiş olalım ve son haberimizde de yine haftalık dozun ikinci bölümünü kapatmış olalım. Haftalık dozun ikinci bölümün sonuna da gelmiş olduk. Haftalık popüler haberleri, teknoloji haberlerini sizler için derlemeye çalıştık. Bir sonraki haftada görüşmek üzere. Bu tarz içerikler için kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.